Merhaba İstanbul. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sevgili vatandaşlarımız, sevgili vatandaşlar, bu hafta sonu yani 31 Mart 2024 Pazar günü sandığa gideceğiz. Önemli bir görevin ve sorumluluğun taşıdığımızı şimdiden bilinmeli. Çünkü bu seçim Türkiye'nin ve halkımızın geleceğiyle ilgili. Burada Sayın Kurum'a sesleniyorum. Öncelikle Sayın Kurum'a bir teşekkür etmek istiyorum. Sayın Kurum konuşmalarında gerçekten gerçekleri anlatmaya başladı ve anlatıyor. Teşekkür ederiz Sayın Kurum. Sayın Kurum halkımızın karşısına çıkıyor. Bir sürü vaatlerde bulunuyor. Onu yapacağım, bunu yapacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım diye şey yapmama gerek yok. Çünkü bir sürü hayal projeler anlatmaya çalışıyor. Sayın Kurum'a soruyorum. Sayın Kurum, 25 yıldır Türkiye Cumhuriyet Hükümeti'ni, devletini yöneten sizlersiniz. Bakanlık yaptınız. Neden şimdiye kadar yapmadınız? Neredeydiniz? Elinizi tutan mı oldu? Bırakın halkımızı, yeter artık. Düşün yakamızda ya. Şu halkın, şu güzel Türkiye'nin yakasına artık düşün. Gerçekten düşün, yeter. Artık halk size inanmıyor. İnanmıyor, inanmıyor. Size sandıkta gereken cevabı Türkiye Cumhuriyeti halkı verecektir. Evet, yetmedi. 16-17 bakan AKP için çalışıyor. AKP'nin bakanları varsa sevgili kurum, bizim de 86 milyon halkımız var. Biz halkımıza inanıyoruz ve güveniyoruz. Evet, ben bakanlarımızı Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanları olarak biliyordum. Ama maalesef bunu bir daha öğrendim ki yalnız AKP'nin bakanlarıymış.
Bize diyorlar ki siz işinizi yapın. Sayın bakanlar, sayın AKP'liler, biz zaten işimizi yapıyoruz. Siz merak etmeyin. Biz halkımız için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Halkımıza söz verdik, söz verdik. 31 Mart'ta Pazar günü 86 milyon halkımız gerekeni yapacağına inanıyoruz. Sevgili Türkiye'm, Pazar günü haydi sandıklara, tam yol ileri.